İnanıyorsan şayet yabancı kalamazsın. Zillettir hem musibet, tarafsız olamazsın. Ne ağaçsın ne otsun, ne yağmur ne bulutsun. Herkes sözünü tutsun, secdeyi bulamazsın. Akletsen ve anlasan, vicdanını dinlesen. Sen Zeynep'sin, sen Hasan, boş vere salamazsın. Hakkını vermelisin, vahdeti örmelisin. Vampiri görmelisin, görmezsen bilemezsin. Nereye bu yolculuk? Dinle beni korkuluk. Kan akar oluk oluk, alından silemezsin. Düşün hayrı ve şerri, o dehşetli mahşeri. Otuz cüzlük eseri, kalp yoksa alamazsın. Herkes o gün dirilir, hesap dehşet sorulur ve defterler dürülür, İns sesi çalamazsın. Düşmüşün, düşmüşsün rüya mısın, zillet mi heva mısın, sevda mı deva mısın, şuursuz gülemezsin. Siyon beslenir kinden, hem bilimden hem dinden. Çık nefsinin emrinden, yabancı kalamazsın. Utandım ben utandım, yutkundum ve tıkandım. Yaza yaza usandım.